Hocam yeğenime Ümmüsübyan almıştık. Allah'a şükürler olsun. Bu aşırı bir korku vardı. O geçti hala diyor. Akşamları yatamıyordu. Artık güzel bir şekilde, huzurlu bir şekilde yatabiliyor. Çocuklarına taktı. Çocukları epey bir değişti maşallah, berikallah.
Maşallah.
Allah sizlerden razı olsun hocam.
Kur'an-ı Azimuşşan bize öyle söylüyor.
Bir de hocam.
Ve nunezzilu, indirmekteyiz biz. İndiriliyor ondan. Ma huve, o şey ki şifaun, bir şifadır ve rahmetun, bir de rahmettir. Bardakta, kavanozda, kabın içinden hamail kağıdı kaybolur mu? Ya.
Evet hocam.
Rahmet işte.
Ümmüsübyan hamaili istedik İnşallah onun vesilesiyle ben mutluyum. Çünkü geçen size mesajlar atmıştım. Belki hatırlıyorsunuz.
Evet anneciğim.
Kızım dedi ki anne dedi bu en son gelen hamaili bu sefer eşim taktı dedi. Gerçekten çok değişti.
Elhamdülillah.
Yani evine düşkün oldu, çocuklarının artık sorumluluğunu biliyor. Yani bana kızmıyor en azından falan. Yani ben çok faydasını gördüm. Allah razı olsun hocam. Yani saysam şu an sayısız bile böyle o kadar çok.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
O kadar çok Allah razı olsun mesajları aldık ki dedim ben değil yani hocamıza dua edin.
Annem benim. Allah razı olsun.